Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Baba dizisiyle geldik sizlere bugün. Evet arkadaşlar, Baba dizisinin yeni fragmanda neler oluyor, neler yaşandı. Evet arkadaşlar, aile hepsi Emin Bey'e yardım etmeye gidiyor. Evet arkadaşlar, herkes Emin Bey'le mutlu bir yardım içinde oluyor. Evet arkadaşlar, Büşra'yı eve getirmek istiyorlar. Büşra gelmek istemiyor. İlhan iyi olacak diyor. Evet arkadaşlar, Kadir gidelim buradan diyor. İlhan düzelmeyecek. Büşra ben onu düzelteceğim diyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun.